Emanet nerede lan?
Emaneti emanet ettim.
Kimin emanetini kime emanet ediyorsun lan? Bana sinema yapma, beynini dağıtırım.
Yok abi, olur mu öyle şey? Tam getiriyordum, enselendim. Polis arkamdaydı. Ben de atlatayım dedim.
Lan uzatma! Çanta nerede çanta?
Abi işte ben de onu diyorum zaten. Polis arkamdaydı. Ben de emaneti şey ettim.
Sık kafasına!
Ama amana tezgahta abi, tezgahta, tezgahta.
Ne tezgahı lan? Kim tezgah kuruyor bana?
Yok abi öyle değil. Harbi tezgah. Pazardaki çanta tezgahı yok mu? Polislerin eline geçmesin diye çantaların arasına yerleştirdim ben de.
Ne yaptın lan sen? Çantayı pazar tezgahının arasına mı sakladın? Ulan o çantanın içerisinde kaç milyonluk elmas var biliyor musun sen? Senin ben yaptığın işe... Koşun lan! Geri alın hemen! Çabuk!
Çantalar, çantalar, gel buraya, gel buraya, çantalar, çantalar.
Kardeş, kardeş bakar mısın?
Buyur ablam, bakıyorum zaten, buyur.
Kaç para bu?
Ablacığım o normalde 100, sana 75 olur ablam.
75 mi? Olur mu hiç canım ya? Adam mı soyuyorsunuz?
Ablacığım estağfurullah, niye kırıcı oluyor şimdi bak, 100'lü 75'e düştüm, o orijinal hakiki deri.
Ay bu mu orijinal hakiki deri? Ayol hiç mi deri görmedik? Basbayağı sunni bu.
Ah be yerli malı ablacığım benim. Bildiğin 3 tane deri var. Dana, koyun, öküz. Bu Afrika'nın en geçerli derisi olan has, safkan bu kalemun derisi ablacığım. O yüzden bu rakam. Bu kalemun bildiğin gibi bulunduğu ortama adapte olan, uyum sağlayan bir hayvandır. Şimdi seni görünce suni deri kılıfına girdi. Anlatabiliyor muyum ablacığım? Ondan 75 lira bu çanta için bence bedava ablam.
Hadi canım sen de.
Alma, san alma. Hava atıyor bir de bana ya. Çantalar, orijinal çantalar.
Hayırlı işler.
Gel bayan hayır bayan, gel bayan hayır bayan, gel, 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 gel.
Gel, gel, gel. Aferin Şevket, aferin. Sen adam olacaksın
Oo.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Hayırlı işler.
Hoş geldin.
İyidir. Harbiden tezgahlısın lan. Aferin sana ha.
Ne zannettin? Kontrole mi geldin sen beni?
Ya ne kontrolü be oğlum, Allah Allah. Geçiyordum öyle bir uğrayayım dedim.
Çay söyleyeyim mi?
Ne çayı Şevket? Hemen sermayeden yeme.
Lan ne olacak? Yemişim sermayesini, çayın lafı mı olur ya?
Ya bir tane Zehra'ya hediye alayım diyorum ama.
Beğendiğin varsa alabilirsin.
Oha.
Ne oldu?
Ulan Şevket bu çanta var ya.
Hı. Beğenmez değil mi pazar işi diye? Yenge şimdi bunları yemez.
Ulan ne beğenmezi, manyak mısın oğlum? Bu orijinal lan. Baya baya marka yani.
Yok be oğlum.
Ulan bana mı öğretiyorsun? Ben bilmez miyim hangisi sahte hangisi orijinal? Harbiden orijinal bu. Nereden buldun lan bunu?
Oğlum değil lan. Orijinal orijinal değil. Bunlar tezgah altında yapılıyor ya. Birebir. Çok iyi ama değil mi? Hı.
Orijinal diyorum oğlum sana, manyak.
Ne bileyim anlamadım. Toptancıda karıştı herhalde. Beğendiysen at çantaya.
Harbiden ben buna Zehra'ya hediye vereyim ya.
At oğlum, manyak mısın? Lafım olur ya, at.
Bir yerde hediye paketi yaptırırım nasıl olsa.
Aynen, aynen, aynen kardeşim.
İyi birader sağ ol. Hadi o zaman.
Eyvallah, yengeye selam söyle.
Yenge deyip durma Şevket. Delirtme beni ya.
Yenge, yenge.
İyi hadi hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz, uğrarım, gelirim ben sana.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah. Damat, vay be. Çantalar, çantalar, çantalar. Gel bayan hayır çantalar, orijinal.
Aa buradaydı.
Gel bayan hayır ben dedik. Abiler geldi, tezgahın anasını ağlattı. Ne yapıyorsunuz abicim siz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim bize şu boyutlarda beyaz bir çanta lazım.
Abicim bu var, bu var. Bunlar yangına karşı, tsunami'ye karşı, depreme karşı dirençli. Orijinal bu kalemun derisi abicim.
Aradığımız o değil.
Nasıl bir şey arıyordun abicim?
Vallahi buradaydı. Şerefsizim buradaydı.
Bize değil onu patrona anlatırsın.
Kardeşim bak. Şu çantanın altında beyaz bir çanta vardı ha.
Abicim ne bileyim, olan mallar burada. Al bak.
Kaçın, zabıta geliyor. Kaçın.
Gel bayan hayır ben, gel bayan hayır ben, gel bayan hayır ben, gel bayan.
Ruhsatını göster.
Ne ruhsatı abi, araba mı kullanıyorsun?
Ruhsat kardeşim, ruhsat.
Ha tezgah ruhsatı. Ha, abicim tezgah benim değil. Şu an ben bir arkadaşın yerine bakıyorum. Kendisi şu an burada değil.
Kendisi nerede?
Abi kendisi mi yok mu olmuş, hipermetrop mu ne olmuş? Galiba beli tutulmuş, kalkamıyor. Ruhsat falan varsa ondadır yani, bende değil.
Kardeşim, ruhsat şu anda var mı yok mu?
Abicim ya şu an ruhsat musat yok. Bir anlayış gösterseniz ne bileyim çanta manta alın götürün, hediye götürün yani.
Bir de rüşvet ha. Toplayalım bu tezgahı.
Ne rüşveti ya?
Hem ruhsatı yok hem rüşvet teklif ediyor.
Alalım bunları içeri. Allah belanızı ver. Ne rüşveti ya? Ne yapıyorsunuz abicim ya? Bu tezgah benim değil, toplamayın ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz? Takip ediyoruz hemen. Başka çaremiz mi var?
Ekmeğimizin derdindeyiz ya.